Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Ömer'e dedi ki: "Kun fid dünya keenneke garib o abiru sebil." Manası bu dünyada bir yolcu gibi ol. Hedefine ulaşmaya çalışan bir yolcu. Genelde bir insan sefere çıktığı zaman bir maksada ulaşmak ister. Dinlenme tesisine geldiği zaman dinlenme tesisinde temel ihtiyaçlarını karşılamak için çabalar, çabuk hareket eder. Dünya da bizim tarlamızdır. Bizim maksadımız, ulaşmaya çalıştığımız yer ahirettir, Allah'ın rızasıdır. Ondan dolayı bu dünyada biz ekeceğiz ve hasadı ise ahirete bırakacağız. Nasıl ki bir yolcu dinlenme tesisinde sadece ve sadece temel ihtiyaçlarını karşılayıp kendi hedefine ulaşmaya çalışıyor ise biz de bu dünyada geçici bir hayat yaşadığımızın farkına varmalıyız ve hedefimiz ise ahiret olmalı.